Buyurun dinleyelim sizi.
Kimi dinleyelim efendim?
Sizi dinleyelim efendim.
<laughs> 70 milyon kolay değil. Ben çok heyecanlandım. Özür diliyorum neyse. Metin'im, canım kocam, bak buralardan sana sesleniyorum. Evine dön. Kocam X, isim vermiyorum Serap Hanım, pilot. Beni hosteslerle aldatıyor. Efendim söyleyeyim, o bir iri kemikli üvey kızını da bana bıraktı gitti. Evi de otel gibi kullanıyor. Hangi kameradayız Serap Hanım?
Siz devam edin efendim. Devam edin. Siz kameraları bırakın, unutun.
70 milyon ben bak tir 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 eller nasıl titriyor hay Allah'ım ya. Bir de bizim bir karşı komşu var. Ay onun da gözü kocamda Serap Hanımcığım ya.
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 Peki siz kocanızı seviyor musunuz?
Çok seviyorum.
Aa.
Seviyorum.
Ama ağlamayın. Ağlamayın Ürperi Hanım.
Ağlayacağım efendim.
Yok yok ağlamayın, ağlamayın.
Ağlayacağım, bir müdahale etmeyin.
Ağlamayın. Ben müdahale edeyim. Hatta şöyle yapayım. Ben sizin adınıza kocanıza buradan sesleneyim. X Bey, Ürperi Hanım sizi çok seviyor. Ne olur karınızın kıymetini bilin. Oldu mu?
Çok güzel oldu. Ben bir şey soracağım yalnız size Serap Hanım. Nasıl gidiyor bu canlı yayın işleri, değil mi?
Güzel, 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 güzel.
İyi para kazanıyorsunuz inşallah.
Arkadaşlar kısa bir reklam arası verelim biz. Evet, hemen bir reklam arası.
Serap Ezgi ile biz bize reklamlardan sonra
Sana masal okumamı ister misin?
Olur, benim kaldığım yerde Şadiye teyze var. O da bana masal anlatıyor. Ama hep Pamuk Prenses anlatıyor. Başka hiç masal bilmiyormuş.
Mesaj alındı. Demek ki ben sana başka bir masal okuyacağım.
Bu senin kitabın Kerem abi.
Bu benim kitabım. Ablam küçükken hep bana bu kitaptan masallar okurdu. Ben de sana bu kitaptan Küçük Deniz Kızı'nı okuyacağım, tamam mı?
İsterim.
Yerini bulalım. Nerede bakalım? Evet. Sen şimdi gözlerini kapat. Ben sana masal okuyayım.
Tamam.
Uzakta, çok uzaklarda su en saf bir billur gibi saydamdır. Ama öylesine derindir ki demir atmayı akıldan bile geçirmeye gelmez. Uçurumların derinliğini ölçebilmek için üst üste sayısız kubbeler, kuleler yığmak lazımdır. Deniz halkı orada oturur. Deniz kralının sarayı en derin yerdedir. Duvarları mercandan, pencereleri en güzel sarı kehribardandır. Damı su alıp vermek için açılıp kapanan kabuklu hayvanlardan yapılmıştır.
Denizciğim, hadi artık gitme zamanı geldi.
Biraz da oynasak olmaz mı Afet teyze?
Ama sevgilim şimdi eğer zamanında gitmezsek bir daha bize izin vermezler ki.
Baba sen uslu uslu dur. Ben yine geleceğim. Oldu mu? Ben yokken sakın ağlama. Hoşça kal.
Tamam. Deniz senle bir anlaşma yapalım. Bobo seni çok sevdi. Şimdi sen gidersen hiç durmadan ağlar, bütün gece uyutmaz bizi. Sen Bobo'yu yanında götür. Anlaştık mı?
Yani babayı da yanında getirebilir miyim?
Kerem abin izin verdiğine göre götürebilirsin.
Çok teşekkür ederim Kerem abi.
Bir şey değil.
Ben ona masallar da anlatırım. Dün okuduğum masalı anlatırım.
Hadi gel, hadi. Gel burada dur. Ben de giyeyim ayakkabılarımı.
Denizciğim, sen bu kitabı yanına al. Masalları bu kitaptan okursun, olur mu?
Olur.
Tamam.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi çıkalım. Geç çocuğum.
Nerede kaldı? Vapuru kaçıracağız. Acaba vaz mı geçti? Niye vazgeçsin canım? O da çok istiyordu gitmeyi. Şu hale bak. Bunca zamandan sonra içim hala kıpır kıpır. Demek ki bazı şeylerin yaşı olmuyormuş.
Merhaba. Merhaba. Ay geç kaldım değil mi?
Yo yo, ben de bir dakika önce geldim.
Öyle mi? Vapuru kaçırmayalım o zaman.
Hemen gidelim efendim, buyurun.
Şansımıza hava da ne kadar güzel.
Evet, daha da ısınacakmış, öyle diyorlar.
Deniz havası ne güzel geliyor insana. Değil mi Emin Bey? Aa, Emin Bey yok. Ay Emin Bey. Papatyalar en sevdiğim çiçek.
Biliyorum, söylemiştiniz.
Unutmadığınız için teşekkür ediyorum.
Bu kadar yol geldikten sonra bir fayton sefası yapmayacak mıyız?
Yapalım. Birçok adalı şarkı vardır aslında.
Evet, evet ama bu güzellik insana herhalde şarkı yaptırır değil mi? <laughs>
Bir tane ne vardır?
Bir dakika, hemen şey olunca insanın aklına gelmiyor. Ha. Ada sahillerinde bekliyorum, yarim seni, seni yar istiyorum. Her zamanki yerimde bekliyorum, beni şad et, şadiyem başın için.
Çok güzel.
<laughs> Başka?
Peki başka?
Adalardan bir yer gelir bizlere, aman Allah gözlere bak gözüne. <laughs>
Başka bir tane dilimin ucunda onu çıkaramıyorum. Dilde yalnız dolaştım.
Aha, yine bu yıl ada sensiz.
Yine bu yıla da işte o.
Aa, çok zor şarkıdır o.
Tabii.
Evet, ha, tabii.
Tabii ama ne güzeldi.
Yine bu yıl ada sensiz, içime hiç sin.
Sen
Çok zor bir şarkıdır bu ya, değil mi?
çok zor, çok zor ama.
Ha. İşte Sait Faik'in evi.
Ama bak, tamirat dolayısıyla geçici bir süre kapalıdır diyor.
Eskiden adaya gelirken yanımda hep hikayelerini getirirdim. Sonra denize karşı oturur okurdum. Sanki hayat dururdu. Ben de bir kahraman gibi kitabın sayfalar arasında dolaşırdım. Kim olduğumun, saatin kaç olduğunun önemi yoktu.
Ne güzel. Ben de ilk Semaveri okumuştum. Çok beğenmiştim. Hayatımızda sıradan dediğimiz şeyleri ne kadar farklı anlatır değil mi? Yani hepimizin yaşadığı şeyler onun kaleminde renklenir, anlam kazanır.
Bu da edebiyatın büyüsü işte. Herkesin gördüğünü görmek ama herkesten farklı anlatmak.
Çok, çok, çok doğru.
İyi oldu geldiğimiz. Geçmişin güzel satırlarını hatırlamış olduk beraberce. Hadi gidelim.
Neye içiyoruz?
İlk buluşmamıza.
Ama biz daha önce de bir yerlere gittik.
Ama bu seferki biraz farklı, değil mi?
Gerçekten.
Balık gerçekten nefis.
Gerçekten. Çok güzel. Belki de adanın havasından suyundan bize her şey güzel görünüyor. Orhan Veli demedi mi? Baka kalırım giden geminin ardından. Atamam kendimi denize. Dünya güzel. Dünya gerçekten çok güzel.
O halde dünyanın şerefine içelim.
Vallahi bir gün bile olsa şehrin gürültüsünden, kalabalığından uzaklaşıp kafa dinlemek iyi geldi.
Nedendir bilinmez, İnsan böyle kendisini rahat hissettiği bir yere gelince karnı acıkıyor. Bunu daha sık yapalım Afet Hanım.
Hangisini?
Ben de ellerimi yıkasam iyi olacak.
Oğlum var ya, bu adanın oksijeni de direkt acıktırıyor ha.
Oksijen değil, kültürsüz. Oksijen, oksijen.
Tamam her neyse ya. Nasıl olsa Afet Hoca duymadı.
Kendisi burada. Kendisine sor istersen.
Bir dakika ya. Niye?
Oğlum bu dünya harbi küçük lan. Şş, tek başına oturuyor, ne yapalım?
Ya abi gidip selam verelim, ne olacak?
Hocam.
Hoca camide, Ali, Arif.
Öğretmenim aşk olsun yani. Böyle sayfiye yerlerine tek başına geliyorsunuz. Vallahi bravo.
Siz nereden çıktınız?
Öğretmen Melek bize ağaç dikmeye getirdi.
Aferin. Kerem.
O da bizle.
Yapma. Ya, aferin, yapın böyle ağaç yapın, ne güzel.
Öğretmenim biz rahatsız etmeseydik sizi.
Yok canım, burada öğretmen okulundan arkadaşımla karşılaştım, Necla. Necla ile beraber şey yapıyorduk.
Öğretmenim arkadaşınız nerede?
Necla lavaboya gitti, ellerini yıkamaya oraya. Ya siz neredesiniz?
Öğretmenim biz tepenin oradayız. Çocuklar da orada ağaç dikiyorlar.
O zaman şimdi fırlayın gidin siz tepenin oraya. Ben de bir Necla'dan sonra fırsat bulunca gelirim tepeye sizi görmeye.
Evet.
Biz kalkalım o zaman.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Emin Bey yatın yere.
Ne oldu?
Buradalar.
Kimler?
Çocuklar buradalar hepsi.
Emin misiniz?
Ya bütün 11 Bey, 11 burada. Ali, Arif.
Ali, Arif?
177, 206.
Ben hemen hesabı ödeyeyim.
Bir dakika bölüşelim mi?
Yo yo yo. Yo, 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 olmaz öyle şey. Ben öderim. Bunu duymamış olayım. Hesap!
Kerem! Kerem!
Afet Hanım, gelin. Kerem iyileşecek, merak etmeyin. O iyileşecek.
Ay.
İyileşecek o.
Kerem! Kardeşim! Dayan abi, biz buradayız, dayan! Kerem! Kerem!
Oğlum bizi burada bırakmazsın değil mi? Kerem! Kerem!
206! Arif, Ali. Gelin böyle. Kardeşiniz ameliyat edilecek. Şu anda yapacağımız tek şey beklemek.
Ya öğretmenim siz beraber geldiniz. En azından durumu hakkında bir şey söyleyin bize ya.
Sadece acele ameliyat edilmesi gerektiğini söylediler. Hepsi bu. Gelin.
Üzülmeyin öğretmenim. Kerem'e hiçbir şey olmayacak.
Evet öğretmenim. Merak etmeyin. Yani Kerem kapı gibidir. Bir kurşun onu yıkamaz.
Kardeşim. Bu adamlar tehlikeli dedim mi oğlum sana? O kıza yaklaşma dedim. Dinlemedin mi oğlum beni?
Mafya bunlar, mafya.
Kerem. Ya senin ne işin var o mafya babasının kızıyla ya? Ben daha o kız ilk geldiği gün söylemiştim. O kız uğursuz demiştim. Bak, arkadaşımızın hayatına mal oluyor.
Melek, saçma sapan konuşma, bir şeye mal olmuş falan değil ya. Kerem ölmüş gibi ne biçim konuşuyorsun öyle ya? Benim kardeşime bir kurşun bir şey yapmaz, sen rahat ol.
Evet arkadaşlar ya. Afet Hoca'ya baksanıza ne kadar üzgün. Yani böyle güçlü olup ona moral vermemiz gereken yerde böyle kendimizi iyice salıyoruz ya.
Hocam, hocam Kerem vurdular hocam. Kerem vurdular hocam. Gözümüzün önünde vurdular kardeşimi.
Tamam geçecek canım. Tamam geçecek Ali'cim, tamam.
Ay, o daha çok küçücük. Hani onu nasıl yaptılar bunu? Ona bir şey olursa ben ne yaparım Bahar?
Ameliyatta mı şimdi?
Şimdi aldılar ameliyata.
Nasıl olmuş peki Afet Hanım?
İşte bu 11 B'ye yeni gelen öğrenci Nazan.
Hazal.
Biri ona ateş ederken Kerem önüne atmış kendini. Ben de oralardaydım. Ay, kalabalık gittim. O Kerem geldi.
Tamam, tamam, tamam.
Keramettin Güçver'in yakınları siz misiniz?
Ya, evet, ablasıyım ben, nasıl?
Hasta ameliyata alındı. Ancak çok kan kaybetti. Kan ihtiyacımız var.
Kerem'in kan grubu nedir Afet Hanım?
0 RH negatif.
Aa, en zor bulunan kan grubu bu.
Benim pozitif, sıfır pozitif.
Benim kan grubum 0 negatif.
Herhangi bir sağlık sorununuz var mı?
Hayır yok.
Var kalbiniz.
Evet Afet Hanım, kalbim. Kalbim Kerem'in ihtiyacı varken kan grubum tuttuğu halde ona kan vermemeye dayanamaz. Nerede kan veriyoruz?
Allah'ım, senden çok şey istemedim. Hep verdiklerinle yetindim. Hiçbir zaman isyan da etmedim. Ama şimdi bana verdiğin en güzel şeyi, kardeşimi bana bağışla diyorum ne olur. Ne olur yalvarıyorum sana.